Geldin.
Hoş bulduk kuzum, hoş bulduk.
Nasılsın, rahatın iyi mi?
Çok şükür iyiyim kuzum. Sen ne yaptın, iyi misin sen de?
Çok şükür vallahi abla iyidir. Evli misin abla sen?
Boşandım, boşandım.
Niye, ne yaptı kocan da?
Aldattı dümbük beni.
Ha, hayvan o zaman o ya.
Hayvan değil, öküz oğlu öküz.
Çocuk var mı teyze?
Üç tane var. İkisi evde, biri okuyor.
Beraber misiniz?
He.
Ha, kaç yaşındasın sen teyze ya?
54 yaşındayım kuzum.
Maşallah çivi gibisin ya, hiç 54.
Çok şükür evet.
Kocan hiç eskitmemiş seni ya.
Eskitmez beni, eskitmez. Belli değil mi? Belli değil mi? Bak şunlara bak.
Maşallah maşallah, görünür görünür. Allah'ım esirgesin.
Kuzum.
Bir kalk bir boynu görek ya, ne var ne yok.
Kalkamam. Silikonlarım patlar.
Çay, çay içer mi teyze, çay getireyim mi?
Kalkamam ciğerim. Kuzum çay içerim de bekle bir dakika, çay mayı boş ver. Sen bekar mısın kuzum?
Nişanlıyım teyze ben.
Öbür kardeşim bekar mı?
Bekar bekar.
Benim kızı verebilirim ha isterseniz.
Ya kızı alır kalmasına da üstüne sen de gelen mi?
Ey kuzum be. Dert boyun devriyor, ben ne yapacağım kız? Manyak mı ne çıkı bunlar kız?
Neyse ben sana çay getireyim çay.
Çay getir teyzeme, çay çay. Çay getir teyzeme teyze.
Ulan çıkı!